Merhaba, hoş geldiniz. AFAD'ın düzenlemiş olduğu Birey ve Aileler için Afet Bilinci Eğitimi. Eğitimimizin birinci bölümünde temel bilgi ve kavramlar başlığı altında tehlike, risk, afet gibi kavramlar ve çevremizdeki riskler konularına değineceğiz. Şiddetli yağmurun yağması sadece bir tehlikedir. Bu şiddetli yağmur tehlikesi bizler ve yaşadığımız çevre için risk oluşturur. Önlem almazsak bu risk meydana geldiğinde bizler ve yaşadığımız çevre zarar görebilir. Kapasite ise zarar görebilirliğin aksidir. Afetlere karşı ne kadar hazırlıklı olursak kapasitemizi de o kadar artırmış oluruz. Böylece tehlikenin riske dönüşme olasılığını da azaltmayı başarırız. Peki, afet nedir? Şimdi ona bakalım. Toplumun tamamı veya belli kesimleri için fiziksel, ekonomik ve sosyal kayıplar doğuran, normal hayatı ve insan faaliyetlerini durduran veya kesintiye uğratan, etkilenen toplumun baş etme kapasitesinin yeterli olmadığı doğa, teknoloji ve insan kaynaklı olay. Afet, bir olayın kendisi değil, doğurduğu sonuçtur. Yaşadığımız coğrafyada afetlere karşı bilgi edinmeli, yapacaklarımızı planlamalı ve afetlerin olumsuz etkilerine karşı hazırlanmalıyız. Dünyanın hiçbir ülkesinde afetlerden hemen sonra sağlık, itfaiye, arama kurtarma ekipleri gibi birimlerin tüm bireylere anında ulaşması mümkün değildir. Yaygın olarak bilindiği gibi afetlerin ilk dakikalarında da herkes kendi başınadır. Bizi sadece kendi hazırlığımız ve bilgimiz koruyacaktır. Bu nedenle afet sonrası altın saatler olarak adlandırılan ilk yetmiş iki saat için her bireyin hazır olması şarttır. İlk yetmiş iki saate hazırlık, afet yaşandıktan sonraki ilk üç gün içerisinde yaşanabilecekler için hazırlık yapılması demek. Yapılması gereken hazırlıkları yaptıktan sonra afetlerden korkmamak gerektiğini bilerek, afetlerle birlikte nasıl yaşanır sorusunun en güzel cevabını çevrenizdekilere bizler vereceğiz. Öncelikle afet öncesinde yapılması gereken hazırlıklara değinelim. Afet ve acil durumlara karşı hazırlıklı olmak için önceden plan yapmak, ailemizde kimlerin, ne zaman, nerede, nasıl davranacağını belirlemek çok önemlidir. Özetle en az üç günlük süreyi kapsayan afet ve acil durum aile planını yapmanız gerekir. Yapının zarar görmesi veya yıkılmasına neden olabilecek, içinde yaşayanların can güvenliğini sağlamayacak yapılar, kentin ve o kent insanlarının güvenliğini tehlikeye sokarlar. Afetlere dirençli yapılar, olası risklere dayanımı yüksek olarak inşa edilmiş yapılardır. Tüm bu maddelerin yanıtları belediyelerin ilgili birimlerinden alınabilir.
Kendinizi, ailenizi ve evinizi afetin yol açacağı ekonomik zararlardan korumak için alabileceğiniz en temel önlem evinizin sigortasını yaptırmaktır. Afet ve acil durumlara karşı hazırlıklı olmanın en önemli adımlarından bir tanesi de yaşam alanlarımızda bizleri bekleyen risklerin belirlenmesi ve azaltılmasıdır. Evin içindeki eşyalar, cihazlar veya ekipmanlar yaralanmalara, can kayıplarına veya yangın gibi diğer istenmeyen sonuçlara neden olabilir. Bu nedenle evimizde tehlike avı yapıp risklerimizi azaltmalıyız. Çünkü ülkemizde depremlerdeki yaralanmaların en az yüzde ellisi ve ölümlerin ise yüzde üçü yapısal olmayan risklerden kaynaklanmaktadır. Bunlar eşyaların kullanımından doğan risklerdir. Yaşam alanlarımızda yapısal olmayan riskleri azaltmak için yapmamız gerekenleri özetleyecek bir videomuzu izleyelim.
Mutfakta, yatak odasında ve banyoda düşebilecek eşyalar vardır. Dolap kapakları sarsıntıyla açılabilir, dolaplar devrilebilir, ağır mutfak eşyaları zemin üzerinde hareket edebilir, camlar kırılarak etrafa zarar verebilirler. Ağır ve yüksek eşyaları size zarar vermeyecek alanlara taşıyın. Sürekli oturulan mobilyaları pencerelerden uzak alanlara yerleştirin, camlardan kaynaklanabilecek risklere karşı pencerelerde kalın perde ve film kullanın. Raflı mobilyalarda alt raflara ağır, üst raflara daha hafif eşyaları koyun. Fazla gereksiz eşyalardan kurtulun. Binanız bir depremde hasar görmeyebilir. Ancak evin içindeki eşyalar devrilebilir veya kırılabilir. Deprem anındaki yaralanmaların ve ölümlerin birçoğu yanlış konumlandırdığımız eşyalar yüzündendir. Sabitleme aparatlarını öğrenerek eşyalarımızı sabitleyelim veya yerlerini değiştirelim.
Afet ve acil durumlara karşı yapmamız gereken bir diğer hazırlıksa her an ihtiyaç duyabileceğimiz acil durum telefon numaralarını ve bu numaraların nasıl aranması gerektiğini öğrenmektir. Acil durum telefon numaralarını aradığımızda kim olduğunuzu ve hangi numaradan aradığınızı, kesin yer ve adres bilgisini, olayın tamamını, olaydan etkilenenlerin durumunu ve sayısını mutlaka bildirin. Bu bilgileri paylaşmadan telefonu asla kapatmayın. Acil durumlar olmadığı sürece acil durum telefon numaralarını gereksiz yere aramayın. Çocuklarınıza acil durum telefon numaralarını gereksiz yere aranmaması gerektiğini öğretin. Bu numaraların gereksiz yere meşgul edilmesi, o sırada gerçekten yardıma ihtiyaç duyan kişilere yardım edilmesini engellemektedir. Ayrıca aynı numaralardan üç kere asılsız ihbar alınması durumunda numara kara listeye alınmakta ve bir sonraki yardım taleplerine cevap verilmemektedir.
Afet sonrasında telefonların çalışmayacağı varsayılmalıdır. Kablo hattına bağlı telefonlar uzun süre çalışmayabilir. Cep telefonları baz istasyonları zarar görmediği sürece muhtemelen çalışabilecek durumda olacaktır. Fakat aynı anda herkes cep telefonuyla yakınlarını aramaya başladığında kapasite aşılacak ve şebeke kilitlenecektir. Bu zamanlarda S M S kanalıyla afetten etkilenen bölgenin dışına ulaşmak daha kolay olabilir. Afet ve acil durum aile planını hazırlarken bir afet sırasında eğer çocuğunuz okuldaysa, afet sonrasında onu okuldan kimin alacağını da belirtmeniz gerekir. Ve bunun için çocuğunuzun her zaman yanında taşıyacağı bir bilgi kartı hazırlayınız. Bu kartta çocuğunuzu okuldan alacak kişinin adı, soyadı, telefonu ve fotoğrafı mutlaka yer almalı ve bu fotoğraf son altı ayda çekilmiş olmalıdır. Bu kartın hazırlanma amacı çocuğu kaçırma, organ mafyası ve benzeri riskleri önleyebilir. Çocuğunuza bir deprem sonrasında onu almak üzere okula ulaşana kadar okuldan ayrılmaması gerektiğini tembih ediniz. Ayrıca tanımadığınız kişilerin yardım tekliflerini kabul etmemesi gerektiğini de hatırlatınız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın uygulamaya koyduğu kararla bundan sonra afet ve acil durumlar sonrasında veliler okula gelmeden çocukların okuldan ayrılmaması kesinlikle izin verilmemektedir. Ayrıca sizlere materyal olarak dağıttığımız ve ekranda görmüş olduğunuz yetişkin acil durum bilgi kartını yanınızda taşımanız olası bir afete ya da acil durumlara karşı karşıya kaldığınızda uzman ekiplerin sizlere yardımcı olabilmelerini sağlayacaktır. Deprem veya başka afetlerden hemen sonra ihtiyaç duyabileceğiniz eşya ve malzemelerin bulunduğu afet ve acil durum çantanızı hazırlamalısınız. yetmiş iki saat süresince ihtiyacınız olanlara karar verin ve afet acil durum çantanızı hazırlayın. Bu çanta kolay ulaşılabilir bir yere konulmalıdır. Çantamızda su, şişede ve günlük kişi başı ortalama üç litre. Gaz ve su tesisatlarını kapatmada ihtiyaç varsa kullanılacak araç ve gereç. İş eldiveni ve koruyucu gözlük. Atıklar için ağır işlere uygun plastik torba, tente, yağmurluk, izole bant, koli bandı ve benzeri. Yedek dayanıklı pilleriyle birlikte portatif radyo, yedek el feneri veya ışık çubukları, paket ve konserve gıda ve konserve açacağı, evcil hayvan gıdası, hayvan taşıma çantası, kutusu ve dizginleri, rahat ve mevsimine uygun giyecek, battaniye veya uyku tulumu. Aynı zamanda çantanıza çadır da koyabilirsiniz.
Önemli evrakların kayıtları, tapu, sigorta, banka hesabı ve benzeri mutlaka bulunmalıdır. Kişi kendi özel durumuna ve ihtiyaçlarına göre bu listeye eklemeler yapabilir. Ancak bu çantanın taşınacağı unutulmamalı ve ağırlığına dikkat edilmelidir. Afetten sonra bazı önemli evraklara ihtiyaç duyulacaktır. Özellikle yardım gelmeye başladığında hukuki sorunları önlemek için bazı belgelerin hazır olması gerekir. Belgelerin asıl veya fotokopileri su geçirmez bir poşet içerisinde afet ve acil durum çantasında saklanabilir ya da bölge dışındaki bir akrabaya gönderilebilir. Böylece afetten sonra bu belgeleri bulmak için zaman kaybedilmeyecek ve resmi işlemlerde kolaylık sağlanacaktır. Her bir aile üyesi için ad, soyad, T C kimlik numarası, cep telefonu, mesleki bilgiler, okul bilgileri, sağlık bilgileri, ev adresi ve telefonu, Z D S poliçe numarası, ilgili acente telefonu, faks numarası, özel sağlık sigortası gibi sigortaların poliçe numarası, ilgili acente telefon, faks numarası, pasaport numarası, ehliyet numarası, araç bilgileri, plaka, ruhsat numarası, kasko poliçe numarası, evcil hayvanların evraklarını su geçirmez bir poşet içerisinde afet ve acil durum çantasına yerleştirin. Evinizi gerektiğinde daha güvenli ve hızlı bir şekilde tahliye edebilmeniz için öncesinde bazı hazırlıklar yapmalısınız. Tahliyenin başarılı olması için önce çıkış yolları üzerinde bulunan ve tahliyeyi engelleyecek olan eşyaları kaldırın. Ailece tahliye planı yapmalısınız. Bu planda kaçış yolları, dışarıda toplanma noktası ve ilk kurtarılacak olan eşyalar da yer almalıdır. Bu planı asmayı da unutmayın. Evinize ve varsa aracınıza ait anahtarları herkesin görüp ulaşabileceği bir yere asın. Çıkış yoluna herkesin görebileceği ve karanlıkta yansıtıcı özelliği olan fosforlu çıkış işaretleri yerleştirin. Tahliye olurken vaktiniz varsa yapmanız gereken şey, yaşadığınız yerlerin tesisatlarının kapatılmasıdır. Evinizde bulunan elektrik, su, gaz gibi tüm tesisatların yerlerini ve açma kapama pozisyonlarını öğrenmeliyiz. Şalterlerin açık ya da kapalı yönleri için karanlıkta da gösterir, fosforlu etiketleri kullanabilirsiniz. Ayrıca siz evde olmadığınızda tesisatın kapatılması görevi diğer aile fertlerinin olacaktır. Onların da tesisatların yerlerini bildiğinden ve açık kapalı pozisyonlarında şüpheye düşmediklerinden emin olmanız gerekecektir. Aile afet planınızı yaparken bunları konuşup yerlerini öğreniniz ve öğretiniz. Her altı ayda bir tahliye tatbikatı yapılmalıdır. Düzenli tatbikatlar sizi tahliye sırasında hız ve güvenlik sağlayacaktır.
Olası bir afet ve acil durum sonrası aile fertleriyle buluşacağımız toplanma alanlarımızı öğrenmeliyiz. Toplanma alanları, afet ve acil durumlar sonrasında geçici barınma merkezleri hazır olana kadar geçecek süre içerisinde yaşanacak paniği önlemek ve sağlıklı bilgi alışverişini sağlamak amacıyla halkın tehlikeli bölgeden uzaklaşarak toplanabileceği güvenli alanlardır. Evime en yakın toplanma alanını nasıl öğrenebilirim? Afet ve acil durum toplanma alanlarının yerleri çeşitli kriterlere göre bağlı bulunduğu ilgili belediyeler tarafından belirlenmektedir. Bu alanlar Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamındaki seksen bir ilin İl Afet Müdahale Planı'nda belirtilmektedir. Acil durum toplanma alanları ile ilgili bilgi almak isteyen vatandaşlar, E-Devlet sistemine giriş yaparak acil toplanma alanı sorgulama başlığından ikametlerine en yakın toplanma alanlarının bilgilerini öğrenebilirler. Kendi toplanma alanınızı ve oraya nasıl ulaşacağınızı mutlaka öğrenin. Ailenizle mahalle buluşma noktanız burası olmayabilir. Ancak sıcak aş, battaniye ve benzeri yardımların dağıtımı bu noktalardan yapılacaktır. Afet ve acil durum toplanma tabelalarının hangi kriterler çerçevesinde belirleneceği de detaylı bir şekilde anlatılmıştır. Q R kodunun hemen yanında bulunan numaralar sırasıyla il trafik kodunu, ilçe kodunu, mahalle kodunu ve alan numarasını temsil etmektedir. Buna göre İstanbul'un Şişli ilçesinde yer alan bir afet acil durum toplanma tabelasındaki üç bin dört yüz yirmi dokuz numarası il ve ilçeyi, sıfır on mahalleyi ve son olarak sıfır bir ise bölgedeki alan numarasını anlatmaktadır. Tabela üzerindeki Q R kodu yardımıyla alan bilgisi adres olarak paylaşılabilmektedir. Ayrıca olası bir afet ve acil durum sonrası aile fertleriyle ev içerisinde buluşacağınız bir yer belirlemelisiniz. Bu buluşma yeri çıkış yolu üzerinde güvenli bir yer olmalıdır. Herhangi bir afet ve acil durumda tüm aile üyeleri ev içerisinde ise buluşulacak yer burası olacaktır. Hazırladığınız afet ve acil durum çantası, çocuk aktivite çantası bu buluşma noktasında durursa çıkarken almak kolay olacaktır. Mahallenizin güvenli olmaması ya da oradaki buluşma yerine ulaşamıyor olmanız durumunda mahalleniz dışında buluşacağınız bir yer belirleyin. Toplanma alanıyla karıştırılabilen kavramlardan biri olan barınma alanı ise, afetzedelerin barınma ihtiyaçlarını gidermek için çadır kent ya da konteyner kent kurulacak alanları tanımlamaktır. Öncelikle depremin, yani sarsıntı sırasında nasıl davranmamız gerektiğinden söz edelim. Deprem süresince kendimizi korumak için ne yapacağımızı önceden planlamalıyız. Sarsıntı başlar başlamaz ilk yapmamız gereken paniğe kapılmamaktır. İnsanlar deprem sırasında genellikle paniğe kapılıp donup kalmakta ya da bilinçsizce kaçışmaktadır.
Paniğe kapılmamak için deprem öncesi, sırası ve sonrasında yapılması ve yapılmaması gerekenleri öğrenmeli ve uygulamalıyız. Eğer bina içerisindeysek, depremi hissettiğimizde ayakta durmamalı, oradan oraya koşmanın, balkon ve merdivenlere yönelmenin, asansöre binmenin, pencere ve balkonlardan atlamanın size zarar vereceğini bilmelisiniz. Peki deprem sırasında ne yapmamız gerekir? Bileniniz var mı? Bir deprem anında çöküp sağlam bir nesnenin yanında durun. Özellikle sırtınız pencerelere dönük bir şekilde kapanıp başınızı ve ensenizi düşen cisimlerden koruyun. Sarsıntı sona erene kadar sallanan nesneyle beraber hareket edebilmek için tutunun. Bu sırada diğer kolunuzun üzerine yüzünüzü koyarak uçuşan cisimlerden gözlerinizi ve yüzünüzü koruyun. Eğer deprem anında mutfaktaysanız ve yanan bir ocak varsa, sarsıntı hissedilir hissedilmez önce ocaklardaki ateşi ve gazı kapatın. Sonra çök, kapan, tutun hareketini yapın. Eğer deprem anında mutfakta değilseniz ancak yanan bir ocak varsa, sarsıntı hissedilir hissedilmez önce çök, kapan, tutun pozisyonunu alın. Sarsıntı geçtikten sonra ocaktaki ateşi ve gazı kapatın. Bir acil durum ya da afet sırasında bulunduğunuz yerde en uygun çök, kapan, tutun pozisyonu alarak hedef küçültün. Tehlike geçinceye kadar aynı pozisyonda kalın. Deprem anında doğru davranış şeklini hatırlayabilmek ve uygulayabilmek için mutlaka ve sürekli olarak tatbikat yapılması gerekir. Her artçı depremde de çök, kapan, tutun pozisyonu almayı ihmal etmeyin.
Öncelikle sakin olun ve telaşa kapılmayın. Pencerelerden ve size zarar verebilecek eşyalardan uzak, güvenli bir yerde sağlam bir nesnenin yanına çök, kapan tutun hareketlerini yapın. Başınızı ve boynunuzu korumaya almak için ellerinizle başınızı ve ensenizi kapatın. Kesinlikle balkon, merdiven ve asansörlerden uzak durun. Sarsıntı bitmeden kesinlikle dışarıya çıkmayın. Çünkü deprem sırasında en fazla yaralanmaların ve ölümlerin yaşandığı anlar binadan dışarıya çıkış esnasında gerçekleşir.
Deprem sırasında bulunduğunuz yere göre farklı davranış şekilleri uygulamanız gerekebilir. Her büyük depremden sonra mutlaka artçı deprem olur. Artçı depremler zaman içerisinde seyrekleşir ve büyüklükleri azalır. Artçı depremler hasarlı binalarda zarara yol açabilir. Artçı depremler sırasında da ana depremde yapmanız gerekenleri yapın. Artçı sarsıntıların olacağını göz önünde bulundurun. Her artçı sarsıntıda çök, kapan, tutun pozisyonunu uygulayın. Depremler yaşamınızda ve çevrenizde büyük ve etkili acil durumlara veya afetlere neden olabilirler. Bu nedenle denizde veya deniz kıyısındayken bir deprem hissedildiğinde ve deniz çekilmesi gözlemlendiğinde tsunami tehlikesini hatırlamalıyız.
Tsunami olma ihtimaline karşı deniz kıyısından uzaklaşarak yüksek bölgelere gidin. Bununla birlikte deprem sonrasında yoğunluk nedeniyle sağlık hizmetleri aksayabilir. Bu nedenle ilk yardım bilgi ve becerisini kazanın. Ayrıca deprem sonrasında çıkabilecek olası yangınlara dikkat edin. Eğer müdahale gerektirecek bir durum görürseniz, hazırladığınız plana göre hareket edin. Çoğunlukla tsunami'nin yaklaştığının ilk işareti büyük bir su duvarı değil, denizin ani olarak geri çekilmesidir. Tsunami'den korunmak için şunları yapın. Tehlikeyi hissettiğinizde hemen ve hızlı, yüksek yerlere doğru gidip deniz kıyısından uzaklaşın. Depremden sonra olası bir tsunami uyarısı için radyo dinleyin ve uyarı yapıldığında deniz kıyısından yüksek yerlere doğru uzaklaşın. Tsunami'de denizde ve kıyıya dönemeyecek durumdaysanız, kıyıdan uzaklaşarak derinliği elli metre ve üzerinde olduğu yerlere gidin. Tsunami'nin ilk dalgası geldikten sonra tehlikenin geçtiğini sanmayın. Bazen ikinci dalga ilkinden daha büyük ve yıkıcı olabilir. Tehlike geçti denilene kadar kıyılara yaklaşmayın. Tsunami'nin karadaki hızı insanın koşma hızından daha fazladır. Bu nedenle merak ederek tsunami tehlikesi olan kıyılara gitmeyin. Meteorolojik uyarılar sayesinde sel nedeniyle oluşabilecek can ve mal kayıplarını azaltmak mümkündür. Sel ve taşkınlara karşı hazırlıklı olun. Sel ve taşkın öncesinde bulunduğunuz yerin sele maruz kalma riskini öğrenin. Sel yataklarına yerleşmemeye özen gösterin. Sel riskine karşı nasıl hazırlanacağınızı ve korunacağınızı öğrenebileceğiniz eğitim programlarına katılın. İlk yardım ve benzeri tamamlayıcı eğitimleri de alın. Sel konusundaki uyarıları radyo ve T V'den mutlaka takip edin. Gerektiğinde meteorolojiden telefonla bilgi alın. Kısa süreli yoğun yağışların ani sele, uzun süreli yağışlarınsa nehirlerin taşmasına neden olacağını unutmayın. Sel sigortası yaptırın. Afet ve acil durum aile planınızı yaparken sel riskini göz önünde bulundurun. Tahliye güzergahını buna göre belirlemek gibi gerekli ek önlemleri alın. Gerektiğinde kullanmak üzere kum, kum torbası, naylon, çivi, kontraplak, tahta ve benzeri inşaat malzemelerini depolayın ve bir alet sandığını hazır bulundurun. Binanızda yer seviyesi altında kullanılan bölümlerin rampa aşağı olan giriş kısımlarında kum torbası ve benzeri malzemeyle setler oluşturun. Özellikle mazgallar ve su tahliye sistemleriyle çatı giderlerinin temizliğini yapın, tıkanıklıkları giderin. Suyun sürükleyerek zarar verebileceğini düşündüğünüz eşya ve makineleri mümkün olduğunca üst seviyelere çıkarın.
Yaşadığımız alanlarda sellerle de karşılaşabiliriz. Özellikle sel uyarısı yapıldığında, sel öncesi hazırlığınızı gözden geçirin. Planlarınızı uygulamaya koyarak gerekli ek önlemleri alın. Evdeki banyo küvetini ve kapıları, şebeke suyunu kirlenme ihtimaline karşı temiz suyla doldurun. Elektrikli ev aletlerini fişten çıkarın. Sigortaları ve vanaları kapatın. Afet ve acil durum çantanızı yanınıza alın. Bina dışında bulunan ve akıntıya sürüklenip zarara yol açabilecek mangal, çöp kovası ve benzeri eşyaları bağlayın ya da güvenli bir yere kaldırın. Dere yatağı, nehir, hendek, vadi ve kanyon gibi yerlerden uzak durun. Sel başladığındaysa sakin olun. Su yatağı ve çukur bölgeleri hemen terk edin. Zaman kaybetmeden mümkün olduğunca yüksek ve güvenli bölgelere gidin. Sel suyu, akıntı ya da nehirde yürümeye çalışmayın. Hızla akan on beş ila yirmi santimetre derinlikteki suyun bir insanı devirip sürükleyebileceğini aklınızdan çıkarmayın. Asla suda karşıdan karşıya geçmeye çalışmayın. Elektrik kaynaklarından uzak durun. Elektrik çarpabilir. Asla sel suyu içinde araba kullanmayın, aracınızı selden etkilenmeyecek yüksek kesimlerde bir yere çekin. Sel sırasında araç içindeyseniz asla suyla kaplı yoldan gitmeye çalışmayın. Sel sularının temas ettiği yiyecekleri yemeyin. Evinizin çevresindeki emniyet ve istinat duvarlarının yıkılabileceğini düşünerek bu bölümlerden uzak durun. Kopmuş elektrik telleriyle temas halinde olabilecek su birikintilerinden uzak durun. Binada gaz sızıntısı olduğunu düşünüyorsanız, herhangi bir türde elektrikli alet ve ışık kullanmayın. Işığa ihtiyacınız olduğunda pilli fener kullanın. Sel, taşkın sonrasında yapılması gerekenlere baktığımızda, yetkililer evinize dönün uyarısı yapmadan evlerinize dönmeyin. Özel ilgiye ihtiyacı olan komşularınıza, yaşlılara, bebeklere ve engellilere yardımcı olun. Binalarınızın hasarlı olup olmadığını kontrol edin. Evinizin etrafında hala sel suları mevcutsa eve girmeyin. Fare, haşere ve benzeri hayvanlara dikkat edin. Kopmuş elektrik kablolarına temas etmeyin. Sel suyuyla temas etmiş malzemeleri kullanmayın. Mümkünse şişe su kullanın. Sizler de çevrenizdeki kişilerle paylaşın ve eğitimlere katılması konusunda yönlendirici olun. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.